Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videoyla birlikteyiz. Şimdi öncelikle malzemelerimizi sayalım tabii. İğne, iplik, silikon tabancası, kurdelelerimiz, mezuramız, makasımız ve en önemlisi çakmağımız. Çakmak olmazsa olmazımız. Ve kurdeleleri ölçelim. dört santimlik kurdeleden bir tane on santim, iki tane on beş santim, şöyle görelim. Evet, bir tane de dört beş santim büyüklüğünde bir parça yeterli. Bunun hepsini genişlik olarak hepsini kullanmayacağız. Ortadan kesip küçülteceğim, daraltacağım daha doğrusu. Şimdi başlayalım. Öncelikle tam ortaya bularak başlayalım. Böyle ortalıyoruz. Pratik kendim yaparım diyorsanız ölçmenize gerek yok ama böyle ben göstereyim. Tam ortadan işaretliyorum ve katlıyoruz. İkiye kat, şey, ortadan bir uçak yaparmış gibi bir sivri uç yaptık. Şimdi burayı bir pensle tutturuyorum. Bu bildiğiniz saç tokası, saç pensi. Şimdi şu uçtan bir kenarını katlıyorum. Bir iğne ile buranın üzerine sabitliyorum. İkinci kenarını katlıyorum. İğnemin arkadaşları nerede? Burada. Buldum. Şimdi böyle katladım, sabitledim ve katladığım tarafın arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Böyle çevirdikten sonra sivri ucu üstten getirip şöyle buraya koyuyorum. Tam ortaya ortalıyorum ve tokamı alıp yeniden sabitliyorum. Şimdi şöyle uçları böyle düzenli yapalım. Dikerken de düzelteceğiz tabii ki. Evet, şöyle tutturuyorum şu an. Çok önemli değil duruşu. İkincisini yapalım. Evet. İğnecik neredesin? Ha, şunu alabilirim. Şöyle iğneliyorum.
Evet. Ve böyle devam ediyorum. Ortaladık. Uçlara bakın. Hmm, şöyle göstereyim. Şimdi tekrardan bir ucu katlıyorum. Hmm, evet, tokayı unuttum. Dur. Niye zor zor işler yapmaya çalışıyorum acaba? Şöyle. Allah Allah. Şimdi niye bunu kaydırdım? Hı, tamam. Şöyle tutturduk. Ve katlıyoruz. İlk kenarı katladık. İğnemiz buradaymış. İkinci kenarı da katlayalım. Evet, tepedeki iğneyi alayım. Evet, şimdi tekrar tersini çeviriyoruz. Ve uçları birleştirip tokayla tutturacağım. Pensle. Evet, şöyle tutturayım ben bunu. Tamam, buralarını sonra düzeltip göstereceğim size. Koydum. İğnem burada. Buldum. Alıyorum. Evet. Şimdi bu iğneyi çıkarabilirim. Şuradan başlıyorum. Net görünüyor mu? Evet. Bir, iki. Şuradan bakın. Şu uçtan batırıyorum alttaki, arkadaki uca ve bunu çekiyorum. Sonra şu uçtan, hemen yanındaki uçtan batıracağım ve şu ucu şu tarafa buradan batırıyorum. İğnem çıkmayaydı iyiydi. Şu ucuna gördünüz mü? Şuradan battım. Arkadaki ucu ekle, şey, e, tekrar geçtim arkadaki uçtan ve dönüp şuradan tekrar battım ki kaymasın uçlar. İpi çekiyorum. Şimdi buradan bunun işini bitiriyorum. Bir, iki. Evet. Şimdi ipi çekiyorum. Bir dakika, az önce ip kaçmıştı. Bu sefer kaçmasın. Düğümünü büyük yaptım ama şunu çıkaralım artık. Bunun işimiz bitti. Evet. Bunu yaptık. Şimdi sağlamlaştırıp dikiyoruz.
Evet. Şuradan bir düğüm yapıyorum. Ah pardon, silikon tabancam düştü. Evet. Şimdi lütfen düğüm olma. Hadi bakalım. Bunun da bu akşam düğüm olacağı tutar. Evet, bakın. İlk parçamız hazır. Böyle şuralarını düzelteceğim. Evet, bu bir parça. İpimizi kesiyoruz. Küçük el işi makasımızla keselim ipimizi. Tamam. Şimdi ay şöyle bir şey de var. Silikon tabancamızı da açmamız lazım ki ısınsın ve bize yetişsin. Beklemeyelim. Tekrar ipimizin ucunu düğüm yaptıktan sonra kalın düğüm kurdeleden çıkmasın. Umarım çıkmayacak. İkinci parçamızı başlıyoruz dikmeye. Şöyle bir, iki, üç, şu köşeden uçtan battık. Bakın. Şimdi çekiyorum iğnemi ve şu uçtan batıyorum. Battım. Gördüğünüz gibi şuraya getiriyorum. Şu iğneyi alalım. Şu pensi de alacağım. Geliyorum. Şu sivri ucun öbür yaprağından geçtim. Çektim tekrar ipimi ve bir, iki. Şu an hepsini çekiyorum ve şunun buradan kaçmamasını ümit ederek evet sıktım. Tekrar dikiyorum ve düğümümü yapıp bu sefer kesmiyoruz çünkü diğer parçayla birleştireceğiz bunu. Şöyle bir düzenleyelim. Böyle böyle, evet. Hı. Tamam. Bakın. İki parça. Şimdi bunu bununla birleştiriyoruz. İğneyle birleştiriyorum sağlam olsun diye. Bunu silikonla da yapabilirsiniz ama her zaman anlattığım gibi silikon ne kadar güvenilir olabilir. İpten daha, dikmekten daha güvenli değil. O yüzden ben yaparken böyle yapıyorum. Ömürlük toka değil tabii sonuçta ama yapmışken sağlam olsun. Ve arkasını çeviriyorum. Bir de buradan dikeceğim.
Hop. Bir de bu. Arkadaşlar e, kanalımı takip ederseniz, ay kanalımda hiç sevmediğim bir kelime. Sayfamı takip edebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Beğeniyorsanız takip edin. Ve Instagram sayfam da var. İsterseniz oradan bakıp diğer tokalarıma da göz atabilirsiniz. O da kanalımda görünüyor. Adresim. Mine'nin Atölyesi diye bir sayfam var. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar geldik küçük parçaya. Şunu şöyle böyle görünüyor ama şimdi değişecek. Şöyle bunu önce katlayalım. Sonra bir daha katlayalım. Ve makasımız nerede buldum. Şöyle çapraz bir kurdele kesiği atalım. Şimdi bunu yakalım. Evet. Bu kurdelem biraz sert bir kurdele. O yüzden yaktığımda hemen yanmıyor. Ve arkadaşlar şöyle ikiye katlayıp daha sonra bunu şu katladığımız yerden şöyle, pardon ikiye katlama, katladığımız yerden değil, şöyle katlıyoruz. İkisi eşit olacak gibi. Şöyle katladık. Şu şey mesafeleri eşit olacak. Bu arayla şu ara. Şimdi bunu şuradan dikeceğim. İğnemin ucu düğüm mü? Düğüm ama bir düğüm daha atayım. Hop. Hadi bir düğüm daha. Hı. Şimdi tekrar katlıyorum. Evet. Mesafeler aynı. Bendekiler aynı yani. Göz santimiyle ölçtüm. Göz ölçeği. Evet. Şimdi bunu böyle sarıyorum. Bir, iki tane yeter. Yeterli buna. Bakın. Böyle. Şimdi bunu da ipini de. Dur bir dakika, üstten yapacağım ipini. Çünkü alta toka yapıştıracağım. Altta düğüm kalmasın. Şöyle.
Evet. Hı. Bu iple imkanım nedir benim acaba? Bu akşam iplerin işe yaramayacağı tuttu. Evet arkadaşlar, bakın. Bunu da böyle yaptık. Şimdi bunu alıp bunun üstüne yapıştıracağız. Böyle. Ondan sonra bakayım silikon tabancam ısınmış mı? Şu ucundaki silikonu temizleyelim. Evet, ısınmış. Oh. Bir dakika. Ay, uzatma işimi. Şimdi evet, tam ortadan silikonluyorum. Diğer parçayı üstüne yapıştırıyorum. Evet. Evet. Şimdi tokamızı altına yap. İsterseniz bunu lastikli de yapabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış. Çok pratik olduğu için bu pens tokalar. Ben daha çok pens toka yapıyorum. Çünkü lastiğin üstüne de takabiliyorsun bunu. Lastiksiz de takabiliyorsun. Ama lastikli olunca direkt bağlaman gerekiyor saça. Bu her türlü kullanılıyor. Tabii lastikli yaptığım tokalarım da var. Onlar da çok kullanışlı. Hatta ben sadece çocuklar için değil, büyükler için de toka yapıyorum. Kendim de kullanıyorum tokalardan. Böyle büyük büyük çiçekli tokalar. Yani kendinize de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kurdelemizi ikiye bölüyorum ortadan ve ortasını yakıyorum. Bu arada arkadaşlar kurdeleleri yakmadım değil mi? Videonun başında onları önceden yakmıştım kenarlarını. Siz yakmayı unutmayın. Akarlar. Ben şey yapmak istemedim. Çok vakit almasın diye. Onları yakmaya bir daha uğraşmadım. Ama siz tabi izlediğiniz için onları yapmışsınızdır diye ümit ediyorum. Yakmadıysam tabi. Şu an hatırlayamıyorum mevzuyu. Şimdi bunu buradan silikonluyorum. Önce tokanın ortasına yapıştırıyorum. Şöyle. Evet. Heh, şöyle göster yok, şöyle göstereceğim. Buraya yapıştırdım. Şimdi şuraya da ben silikon sıkacağım azıcık. Çok sıkmayın, taşıyor. Hı.
Şimdi geliyoruz. Bunu böyle sarıyoruz ve şuradan fazlalığını keseceğim. Şuralarını bir düzelteyim. Fazlalığını kesip tekrar tokanın içine yapıştıracağım. Hmm, şöyle göstereyim. Şurayı tekrar yapıştırıyorum. Evet. Burayı yapıştırdık. Taşmasın ve ucunu tekrar yakıyorum. Burası da düzgün dursun. Şimdi son işlem. Şuraya çok ters tuttum ama silikonumu sürüyorum ve geliyorum tokanın içine yapıştırıyorum. Evet. Tamamdır. Evet oldu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereceğim size. Hmm. Evet. Şu. Tokamız bu. Şuralarını böyle bir düzelteyim. Hmm. Evet. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, tokamız bu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz, yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca sayfamı da takip ederseniz daha daha çok mutlu olurum. Ve yeni tokalar yapmam için bana mutluluk vermiş olursunuz. Herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.